Efendim, Allah dostları bu hizbe devam edenler neler bulmuşlar? Şimdi onlar hakkında da bazı rivayetler var. Ahmet Rufai Hazretleri'nin bu cevheri, bu mücevheri, bu faziletli amelini burada onları da siz okuyun. Allah'ın yardımına nail olan veliler. İmam Sefiri Hazretleri diyor ki bu büyük zattır, kitabı da var Siyer'de. Buna devam ediyordum diyor. Halep'in doğusunda bir kafileyle birlikte yolculuğa çıktık. Eşkıya her taraftan kafileyi kuşattı. Baktım ki sarıldık diyor, başka çaremiz yok. Hemen ben diyor okumaya başladım. Hiçbir ortada sebep yokken eşkıyanın atları bizim kafileyi terk edip başka tarafa yönelmeye başladılar. Hiç sebep yok. Bakın durup dururken adam gitti diyor. Hem de bizi çevirmiştiler diyor. Yine bir Ab- Abduh el-Kaysari Hazretleri diyor, bir hükümdar efendim beni öldüreceğine dair yemin etmiş, beni yakalayacak. Tam beni diyor yakaladı. Hiç diyor bir şey yok geldi, beni götürdüler yanına, uzat elini öpeyim dedi diyor. Ama diyor ben yolda bunu okumaya başladım diyor. Ya dediler, ya seni öldürecekti, niye iş nereden değişti? Ben bilmem dedi, bana diyor ikramlar da yaptı diyor. Ben diyor sana çok kızgındım ama seni görünce diyor içime bir hal geldi diyor, sana hürmet etmem icap etti dedi diyor. Hiç sebep yok. Sebep bu virdi şerif. Burada birçok alimler bu husustaki rivayetlerini yazıyorlar. Bir tane de şunu anlatalım. Abdüsselam İbn Hariri. Bu hizbin kıraatına devam ettim diyor. Küçük Ali Ağa'nın oğluna borcum vardı diyor. Bunlar eski zaman. Hiç ödeme imkanım kalmadı. Rezil olacağım. Ee, bu durumda Allah dostlarından birine gittim. Dedim ki Efendi Hazretleri durum böyle böyle. Ben rezil olacağım. Piyasada bir itibarımız var ama ben bunu ödeyemeyeceğim. Gün geldi. Dedi ki evladım gizli bir hazine var. Çıkarttı bu virdi bana verdi. Bunu okumaya devam et. Ben de şartlarına riayet ederek buna devam ettim. Bir hafta geçmedi. Alacak, alacaklı kişi geldi. Dedi ki ben dedi sana senin bana olan borcunu helal ettim. Bir de kese getirdi. Alacağım miktarı da burada altın var. Bunu da sana hediye ettim. Dedim vallahi ben bunu kabul etmem. Neden? Sebebini söyleyeceksin. Dedi vallahi bir sebebini bilmiyorum. Resulullah rüyama geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bana sen zenginsin, bu adam fakir, benim hatırım için buna borcu bağışla dedi. Bu virdi okuduğum için diyor, başka bir şey yok. Hepinizin borcunuz var, harcınız var, sıkıntınız var, korktuklarınız var. Muhammed el-Cevheri el-Abbasi Hazretleri İbn-i Rüstem diye bir adamın kendisine zarar vereceğinden korktuğu için günlerce buna başladı, okumaya devam etti. Bir de bir gece rüyasında Seyyid Ahmed el-Rufai gördü. Dedi ki Adı Muhammed bu zatın. Ya Şeyh Muhammed, müddericleyk amenekallah min İbn Rüstem. Dedi ayaklarını rahat uzat yatabilirsin. Allah seni İbn Rüstem'den kurtardı. Bir uyandım diyor sabah bir de baktım dellallar bağırıyor. İbn Rüstem aniden ölmüş. Ahmed el-Rıfai keskin kılıç gibidir.